Bu Minecraft tarihinin en güçlü kara büyü asası. Bu asanın içindeki büyüler en güçlü kara büyücüler tarafından kutsanmış ve güçlendirilmiş. Bu asa şu anda büyülü bir canavar tarafından korunuyor ve o canavarın yerini sadece kara büyücüler biliyor. Fakat yaşayan sadece tek bir kara büyücü kaldı. O da ölmek üzere. Bugün o canavarın saklandığı yeri bulup asayı çalacağız ve beni öldürmeye çalışan kraldan intikamımızı alacağız. Sonunda şu Allah'ın belası madenden çıkabildim ya. iki saattir maden yapıyorum. Bir şey bulamadım. on sekiz tane elmas bulabildim. Vallahi çıldıracağım ya. Evi de zaten bitirdim. Çok güzel oldu da umarım bulmazlar arkadaşlar. Hatırlıyorsanız önceki bölümde o krallık, daha doğrusu o krallığın arkasına vurmuştum. Garip bir şeyler olmuştu. O videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz bu arada. Çok güzel videoydu. Bu, bu ne lan? Arkadaşlar evimi bulmuş sanırım. Bir saniye, evin içinde biri var. Merhaba. Evin içinde biri var mı? Merhaba. Oğlum bu o kitap, bir saniye üst kata da bakayım birisi var mı? Oğlum bu, bu kitap ne? Bir dakika. Bir alayım arkadaşlar, şöyle bir alayım. Tövbe estağfurullah. Bunu aldığım zaman böyle bomba patlayacak diye korkuyorum ya. Bir dakika şöyle bir içeri girelim arkadaşlar. Creeper falan patlamasın. Şimdi bir okuyalım bunu, acaba ne? Bu ne lan? Koordinat mı bu? iki bin iki yüz elli dokuz yüz dört yüz üç. Bir dakika, bunu imzalanmış bir de. Kim imza ne? Koordinat nokta ve kara büyücü tarafından mı? Nasıl yani? Bir dakika bir dakika bir dakika, ne alaka oğlum? E, e nasıl ya? Arkadaşlar en son bir tane güncellemeyle birkaç kişi kara büyücü seçilmişti ve onlar hardcore moduna geçirilmişti ve o birkaç kişiden neredeyse hepsi öldü ve bir tanesi kaldı arkadaşlar. Ve bana bunu mu bırakmışlar koordinatları? Sanırım arkadaşlar öleceğini düşünerek bana koordinatları vermiş. Ya bu ne koordinatı? Bir saniye araştırmam lazım. Acilen gitmem lazım bu koordinatlara doğru. Bir saniye üçe bir basayım arkadaşlar. Buraya doğru mu gideceğiz? Aynen buraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Bir hızlıca gidelim. Ne, ne var acaba? Ne var ne yok ya? Vallahi çok şaşırdım şu anda. Kara büyücü bizim evimin önünde niye koordinat bırakır? Bir. İkinci. Kara büyücü benim evimi nereden biliyor? Çünkü şu anda kafamda deli sorular var arkadaşlar. Ben hiç düşünemiyorum. Hemen şu koordinatlara bir gitmemiz lazım. Belki de tuzak var. Arkadaşlarım o krallık bizi buldu ve beni tuzağa düşürmek için böyle bir şeyler yaptı ama yani kara büyücü tarafından imzalandığı yazıyordu. Yani nasıl ya, çözemedim. Bir dakika hızlıca gidelim arkadaşlar o koordinatlara doğru. Bir dakika, bir şu arkadaşlarımı bir de dinlemek istiyorum. Eğer ki tuzakla ilgili bir şeyler söylerlerse gitmeyeceğim oraya ve tuzak olduğunu anlayacağım. Bir bakalım şöyle bir gidelim arkadaşlar. O krallığa doğru. Nerede lan o krallık, hiç hatırlamıyorum. Bir dakika, yanlış gidiyormuşum ya. Evet arkadaşlar yolumuzun üstünde de kalıyormuş zaten burası. Hemen şöyle bir içeriye doğru sızalım arkadaşlar ve bunları bir dinleyelim. Şöyle bir evlerin bir tepesine konalım.
Kılıç kılıç.
Dur oğlum.
Tam kondum, evlerin tepesindeyim şu anda.
Ne kılıcı oğlum?
Kılıç ver bana, kılıcım yok.
Konuşuyorlar.
Kendi elindekine bir tane de buna versene oğlum.
Al.
Şu an bir şeyler konuşuyorlar da arkadaşlar.
Heh eyvallah.
Yok mu başka? He tamam.
Lan kılıcım. İmparatorun kılıçsa gitti.
Oğlum tamam, imparatorda kılıç buyur al.
Arkadaşlar şöyle bir F beşten bir bakıyorum da bir şeyler konuşuyorlar. Oğlum dur lan, da, e, sesleri gelmiyor. Bir dakika yakınlaşmam lazım. Bir saniye arkadaşlar. Biraz bir yakınlaşayım, şöyle bir üste çıkayım. Hop tamamdır.
Oğlum Bu asayı biz nasıl alacağız?
Heh.
Bir yerini biliyor musun?
İmparatorum, konumları almaya, konumları almaya çalışıyoruz ama hala bulamadık asla.
Nasıl bulacağız? Onu araştırmamız lazım.
Hmm, bunlar da bilmiyor.
Hatta birkaç tanesi gidelim. Birkaç kişi gitsin bir araştırma yapsın.
Tamam.
İmparatorum, onun için ekip gönderdik zaten.
Kim var lan oyunda?
Şöyle bir gidelim arkadaşlar biz.
Tamam iyi.
Ben ben anladım, bunlar demek ki bana tuzak kurmamış ve bunlar büyük ihtimal doğru olabilir. Tam bilmiyorum. Gidelim bir bakalım arkadaşlar. O koordinatlar doğru olabilir. Eğer ki doğruysa çok güzel olur. Yemin ederim çok güzel olur. Aa, burayı da kazmaya başlamışlar. Burayı ne yapıyorlar acaba? Neyse gidelim arkadaşlar şuradan doğru. Burada bir yerdeydi. Oranın koordinatları tekrar bir bakalım arkadaşlar. iki bin iki yüz elli dokuz diyor. Şöyle bakalım, iki bin iki yüz elli dokuz. Buradan doğru gideceğiz. Bir de sonraki koordinatta dört yüz üçmüş. Yani arkadaşlar şuradan doğru gideceğiz. Aynen böyle. Tam böyle gittik mi oraya ulaşıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Ben hemen gideyim. O sırada siz de like atın arkadaşlar. Bu videoda bir sizden bir iki bin like istiyorum. Hadi bakalım gidelim yavaştan. Arkadaşlar burada yapılar var lan. Bu ne oğlum? Buraya bir şeyler yapmışlar ama ben çözemedim. Bir dakika, bunlar kimin acaba lan? Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Base var sanırım burada. Bir dakika. Lan ne oluyor? Işınlandım. Bir şeyler oluyor. Bir dakika şöyle bir gelelim arkadaşlar. Merak ettim. Bu ne? Oo, su var şurada. Tamam. Oo, burada bir base yapılmış. Burada minik bir base var arkadaşlar. Oo, sanırım bir şeyler yapılmış buraya ama bir dakika aşağı inelim bir de. Bura nere lan böyle? Oha oğlum, burada farm vardı sanırım arkadaşlar ve farm kırılmış mı, ne olmuş? Yo, Allah Allah. Bir dakika, nereye çıkacağız la biz? Oo lan oha oğlum yuh. Çok iyi. Bu sistem ne lan böyle, bir dakika üstte ne var la acaba, bir dakika. Nasıl çıkacağım bir de buradan? Hep buradan, tamam tamam tamam, sorun yok. Hemen çıkalım. He, en altta arkadaşlar şurada sanırım spawner var ve spawner çalışacak. Neyse neyse. Bu sunucuda olan bir tane üyenin yaptığı bir şeydir. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Bir gidelim şuraya. Arkadaşlar orada bir şey var. Vallahi billahi orada bir şey var. Bir dakika, koordinatlar geldik mi? Hemen bir bakayım. Ve gelmişiz koordinatlar. Vallahi burası, bir dakika bir dakika bir dakika. Biraz sessiz olmam lazım. Buraya girerken bir shift'e basayım arkadaşlar. Neyse ki ama şu an oyundaki ses modu sayesinde böyle sesli konuşabiliyorum. Şimdi burayı bir açalım arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum, oğlum burası kocaman bir şatoya benziyordu la girerken. Bu ne oğlum? Bir dakika aşağı doğru inelim. Tamam tamam, sorun yok arkadaşlar. Yani aşağıda ne var acaba? Bu ne oğlum? Ben neredeyim şu anda? Ben çözemedim. Bir saniye. Bu ne? Bu ne? Burada yatak falan var. Ametist falan var. Bir saniye burayı bir gezelim. Yatak var, tamam. Aa, burada da yatak var. Oo, bir dakika. Bu bayrak kimin bayrağıydı? Bu bayrak kimin bayrağıydı? Bunu bunu aklımızda tutmamız lazım. Hatta bunu bir alalım. Eğer onların bar- bayrağıysa var ya, şu anda bizi kumpasa düşürüyorlar arkadaşlar maalesef. Bir dakika. Şöyle bir etrafa bir bakalım. Burada sandık falan vardı. Oğlum ben nereye düştüm böyle? Buranın nere lan böyle? Allah Allah. Bu ne? Oo, he, ok falan vardı sanırım burada. Ama oklar bitmiş. Burada başka birisi mi vardı yoksa? Çözemedim. Bu ne? Her yerde bir şey var arkadaşlar. Her yerde düğme falan var. Aa, burada hiçbir şey yok. Tamam. Şöyle buraya bir gidelim. Oğlum bura nereye? Kim uğraşmış buraya için lan? Aa, lav var burada. Oha bir dakika, sıkıntı. Ben buralara yaklaşmayayım. Bakalım şöyle bir. Aa bak buralarda kesin lav var ha. Yok. Suyu da kapatmışlar arkadaşlar lavları. Bir dakika, burada bir yerde bir şey olması lazım. Buraya boşuna koordinatı verilmemiştir ya herhalde. Bu ne? Bir dakika. Şuraya bir gidelim. Aa bu ne? Evet başardın şimdi. Gerçek ölüm kapısındasın. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Bu ne? Evet eminim. Bir dakika oğlum bu ne lan? Arkadaşlar şu an kafam çok karıştı. Bir dakika şuraya bir gidelim. Burada bir şeyler var bakın. Tropical fish kaç tane var diyor. iki bin yedi yüz falan var. Aa aynen doğru lan, bir dakika. Enderman neyi tutamaz? Bunu tutabilir. Hepsini deneyelim arkadaşlar. Piston sistemine göre Yine sesini duyarız arkadaşlar, direkt gideriz. Enayi arkadaşlar buraya yapan. Tam burası açılıyor. Eee ben çözemedim, bir saniye. Anlamaya çalışıyorum da anlayamadım. Tamam şöyle yapalım o zaman. Burayı bir bırakalım arkadaşlar. Bir de şuraya doğru gidelim. Bu odada girmedik çünkü. Buradan yukarıya çıkma yeri var ve burası arkadaşlar aynı yere çıkıyor. Burası neresi? Buralarda da bir şey yok. Bir dakika, burada vardır be. Burası bu kadar küçük olamaz. Şuradan bir gidelim. Allah Allah. O zaman şöyle yapalım. Bir de buraya bir gidelim arkadaşlar. Burada aha bu ne lan? Lan bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika, bu ne? Bir siper mi? Bir dakika. Arkadaşlar büyücü yeri burası. Büyücü yeri vallahi billahi son kara büyücünün sanırım bura. Baksanıza burada ee, büyü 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 ada ada yazıyor arkadaşlar. Büyü ata yazıyor daha doğrusu. Oğlum bulduk lan, bulduk arkadaşlar. Vallahi billahi bulduk. Oğlum burası neresi? Burası ne alaka? Bir dakika, bunu almam lazım. Bu benim için önemli. Belki ben de büyücü olabilirim bunun sayesinde. Ama hardcore umarım açılmaz ya. Vallahi çok garip. Oğlum ne olduğunu şaşırıyorum şu anda vallahi. <gasps> Allah'ım yarabbim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Burada bak bir yer var. Burada bir yerler var daha doğrusu. Mesela şunu açsak ne olur? Aa piston açıldı. Aa şurada var bir yer. Ben çözemiyorum. Aha o. Bura neresi peki? Su tapınağı, dünya tapınağı, hava tapınağı. Oo he. Burada dört dört tane element var. Evet arkadaşlar, ateş tapınağı. Buraya atlayamam, ölürüm. Burada ne var? Dünya tapınağı var. Tamam. Oha bunlar ne? Bir dakika, ben bunları alırım. Bunlar aşırı hoşuma gitti. Oo. Oo. Bu ne? Bu ne peki? He, hiçbir yere gitmiyor sanırım bu. Tamam tamam, hiçbir şey yok. Korktum bir an ama yani. Hop çıkalım şöyle yukarıya. Bir de şurada ne var? Bu ne? Su var bir de. Burada su var. Şöyle bir kıralım arkadaşlar burayı da. Ay hiçbir şey yok burada. Yok, sandık var bir tane. Neyse hiçbir şey yokmuş sanırım. Burada da cam var. E, pardon hava var. Burada da bir şey yok gibi gözüküyor. Hani buradan da çıkabiliyoruz arkadaşlar. Tamam çok iyi ya. Bu ne oğlum? Vallahi çok iyi. Ama bu benim ne işime yarayacak şu anda? Buradan bir çıkalım arkadaşlar bir tekrardan ve nasıl çıkacağım buradan bir saniye. Biraz bir darma duman ettik buraya ama yapacak bir şey yok. Bir dakika, şu büyük odaya bir tekrar gidelim. Şu böyle değişik labirent gibi olan odaya. Belki orada bir şeyler vardır. Hemen şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Hop zıpla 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 zıpla. Bir dakika, kafamı çarptım. Buraya bakacağım. Burada bir yerde bir şey olabilir. Buradan bir gidelim bir de. Lan bu bildirim sesi ne? Bir dakika. Da acıktım. Bu ne ya valla. Neyse ki yemeğim bol bol var. Bakalım bu oğlum bu, bu ne ya böyle, ben çözemedim. Bir dakika arkadaşlar, ben bir elde tutulur bir şey bulana kadar bir videoyu başlatmayayım. Hatta dur, video dursun bir, oraları ben keserim ya. Tamam. Eğer anlık bir şey falan gelirse direkt zaten oraları eklerim. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu kenardan bir girelim şurayı tekrar bir gitmek için. Çünkü burası hatırlıyorsanız aynen bu ortaya bağlanıyordu. Şuralara baksak burada niye yatak var şimdi? Burada koridor devam çekmiş ve koridor bitmiş. Evet aynen öyle. Şimdi bura nere kardeşim? Her zaman soldan gideceksin labirentlerde. Sol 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 sol. Sağdan gidelim biraz da arkadaşlar. Biraz da soldan gidelim. Sağa dönelim. Soldan gidelim. Sağa şey ittireyim. Hop buradan gidelim. Ve bakalım. Oo lan ana. Oğlum çok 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 iyi bulduk lan labirenti. Ne kadar hızlı bitirdik. Bir dakika, burası neresi peki? Ben çok korktum bir saniye. Çok korkutucu. Burada her an bir sistem olabilir arkadaşlar. Çok korkutucu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ilerleyelim bir bakalım. Bu ne oğlum, ben ben çözemedim. Şunu mesela kırsam bunlar ne var burada? Neyse burada bir tane kitap var bu arada. Onu fark ettim.
Onu hemen bir alalım, şöyle bir atlayalım da. Bunu alsam çok korkutucu şeyler olacak gibi hissediyorum. Lan o end portalıymış burası. Ana tamam. Bunu bir alalım. Bu ne? Şimdi bu ne? Gene koordinat var. Evet, gene iş çıktı başımıza. Şimdi bu end, bir dakika lan. Acaba end'de mi? End'de mi gitmemizi istiyor? Ama ne alaka? Bir dakika arkadaşlar, ben bir şu dünyada gitmek istiyorum bu koordinata. Çünkü end'e gidersem belki de sıkıntı yaşayabilirim. O yüzden bir end'e gitmeyeceğim. Lan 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 lan, lan su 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 bir dakika bir dakika. Şuna çıkmam lazım. Heh, tamam tamam, çıktık çıktık, sorun yok sorun yok. Hatta bu bura nere lan böyle? Oha. Lan direkt buradan böyle çıkabilirmişim. Tamam, şimdi böyle çıkalım o zaman. Direkt şöyle koşa koşa gidelim. Hiç vakit etmeye gittik. Gerek yok arkadaşlar. Ay, konuşamadım. Şimdi yukarı çıkayım. Hemen video başlatacağım ben. Buradan çıkıyor zaten. Sonra da o koordinatlara gidelim. Vallahi ne olduğunu bir bakalım o koordinatlarda ya. Eğer ki neyse yakın zaten. Yo, yakın değil ki, üç bin blok falan var. Neyse bir sürü zaten roketim var ya, sorun olmaz o yüzden. Arkadaşlar beş yüz blok civarı bir şey kaldı. Şimdi ilerliyorum ama ne olacağını hiçbir şekilde bilmiyorum. Acaba ne var buranın sonunda? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir dakika, ben koordinata doğru geldim değil mi? Vallahi billahi doğru koordinattayım. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bir dakika şöyle bir uzaktan bir bakmak istiyorum. Oğlum bu tapınak ne böyle? Ben böyle tapınak hayatımda görmedim. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir üstüne çıkmak istiyorum. Ve şöyle bir atlayalım. Tamam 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 tamam. Bu ne oğlum? Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şu kitabı da bir atayım ya. Bu kitaplar artık benim için gereksiz ama bunu anı olarak tutabilirim. Hop şimdi şöyle bir atlayalım. Oo, tamam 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 tamam. Bura nere lan böyle? Allah Allah. Bir dakika, hop tamam. Tamam, bu ne mesela? Sen nesin? Lan oğlum ne oluyor? Bir dakika bir dakika, zırhımı giymem lazım, zırhımı giymem lazım. Giy şunu. Tamam. Tövbe estağfurullah, ne oluyor oğlum? Çok garip, çok garip şeyler yaşıyorum şu anda arkadaşlar. Valla delireceğim. Bir dakika. Hiç kullanabileceğim iksirim falan da yok. İksir alsaydım keşke. Neyse. Hop şöyle bir öldürelim bunu da arkadaşlar. Bunları da bir öldürelim. Bu ne oğlum? Çok fena vuruyorlar ya. Bu ne? Şimdi burayı biz nasıl açacağız? Tamam, bunu kapadık. Bunu da kapadık. Bunu da kapayalım. Bunu da kapayalım bir. Şimdi bunların hepsini kapayınca ne olacak? Aha, burası açıldı. E, oo, bu ne oğlum? Redstone. Tamam. Bunu giyebiliyor muyum? Yok, giyemiyorum. Bunu bir at şunu. Arkadaşlar çok garip bir yerdim. Bir dakika, bunu bir kıracağım ben. Hiç umurumda değil. Yok edeceğim burayı. Valla bu ne şimdi? Burada düğme var. Bir basalım. Lan lan ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur. A ani tepki verdim biraz ama neyse tamam. <laughs> Normal bence bu tepkiyim. Bir dakika. Şöyle biz şu eltramı kalkmak istiyorum. Böyle direkt bir inelim de oğlum. Lan arkadaşlar bu ne? Lan arkadaşlar bu ne Allah aşkına? Bir dakika bir dakika iler. Aa, redstone var burada. Bir dakika bir şunu bir alayım. Bu ne? Redstone idol. No, ne oluyor? Ne oluyor? Keşke sağ tıklamasaydım. Keşke sağ tıklamasaydım. Ne oluyor? Bunlar ne? Lan bir şeyler çıkıyor. Bunlar ne arkadaşlar? Oğlum, oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yardım edin. Bir dakika, bunları öldürmem lazım. Onun bunlar ne? Çok değişik yaratıklar çıktı. Bir saniye. Oh, geliyor geliyor gel. Oğlum geber lan. Geber lan. Sen kimsin lan? Kim oluyorsun lan sen? Vuramıyorum ki arkalarında. Kafasına vurmam lazımmış. Bir dakika gel lan buraya, gel gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar okum falan da yok ya. Allah kahretsin. Kullanabileceğim hiçbir canım yok. Geber geber. Geber. Çok çok az, çok az canı kalacak. Birazdan bence öldürebilirim de oğlum. Oğlum çok vuruyor. Bir dakika. Yemek yiyeyim hemen arkadaşlar. Bir dakika. Gel gel. Oo oo oo, o ne? Bir şeyler attı. Gel buraya gel. Gel gel. Bunlar ne ya? Üstte yaratık var. Üstteki yaratık ne?
Çok garip bir yerdeyim arkadaşlar. Dua edin buradan kurtulabileyim. Gel buraya. Oh, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bu ne lan? Ok atıyor. Çok çok garip bir şey. Hemen geleceğim arkadaşlar. Bunu buradan bir öldüreceğim de uzaklaşıyor. Benden uzaklaşıp duruyor ya. Ve kapılar kapanmış. Gidemiyoruz sanırım hiçbir yere. Baksanıza. Aa, geriye onarıyor kendini bura. Aa, bir şeyler attılar. Bir saniye, benimle uzaklaşıyor bu ya. Gel buraya, kaçamayacaksın benden, kaçamayacaksın. Gel gel gel. Kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Hop hop. Vuramıyorum oğlum, bundan niye vurmuyor? Arkasından vuracağım acaba. Deneyelim. Yok, gene vurulmuyor. Ah ah, ne oluyor? Üstüme üstüme geliyor. Ha, ağzına vuracağız. Anladım. Bir dakika, öleceğim ama ben öleceğim. Şu an çok tehlikedeyim. Gel buraya. Bir dakika arkadaşlar, benim yayım vardı. Doğru, şu yayı bir alayım. Hatta benim bir başka işlem yok mu? Başka işlem yok. Bir dakika. Oha. Oha, ok atıyor. Bir saniye. Şöyle yapacağım. Şu başına ok fırlatacağım. Hop. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Çok değişik. Arkadaşlar bunun canını biraz azaltabildim de bu ne oğlum? Ya ağzını açtığı zaman sıkabiliyorum o zaman. Öyle mi? Aynen. Tamam tamam. dört dört kalbim var. Arkadaşlar sanırım gücünü şunlarda arıyor. Şunları bir kıralım bir. Bunlar ne işe yarıyor? Kır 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 kır. Şu üsttekine de dalmamız lazım bu arada. Oklayalım onu da bir deneyelim be. Hop bam. Vurdum. Bam. Vurdum gene. Uy tamam, güzel. Biraz biraz hasar veriyoruz arkadaşlar. Üsttekine en azından bir hasar verelim bol bol. Aldığından. Bu ne oğlum? Ne geliyor bana? Geber. Çok garip bir şey. Arkadaşlar çok garip şeyler bunlar. Ben ne yaşıyorum şu anda? Arkadaşlar alev atarak geliyor. Alev atıyor. Dur lan, dur dur. Lan Allah. Allah, dur dur, az kaldı az kaldı az kaldı, canı çok az kaldı. Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Sen de alev atıyorsun. Bak bir sürü şey alev atıyor şu an burada. Ben çözemiyorum. Ben ne yapacağım? Bir dakika, bunları bir kıralım. Bunlar bir şeyler yapıyor. Etrafa bir şeyler koyuyorlar. Bu lazer mi? Bunlar geçsem mesela olur. Oo, hasar aldım. Hasar aldım, hasar hasar hasar. Şuradan bir bakalım. Gel bakalım şimdi sen, gel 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 gel. Kaçamayacaksın benden, kaçamayacaksın. İlk önce seni öldüreceğim, sonra üstteki kırmızı olanı öldüreceğim lan. Ne oluyor? Üstten bir şeyler atıyor bak diğeri de ya. Bam. Vurdum bir kere. Çok az canı kaldı. Gene geleceksin. Tamamdır arkadaşlar, biraz daha canımı doldurup kaçtım şimdi. Ee, geliyor geliyor bak geliyor. Harbiden şu anda delireceğim. Delirmeme ramak kaldı. Şu anda arkamdan bak koşarak gelecek birazdan bu. Geliyor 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 geliyor. Vallahi billahi geliyor. Gel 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 gel. Çok çok istiyorsan gel. Çok yemek mi istiyorsun benim? Gel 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 gel. Döveceğim ben seni gel. Hop gel gel gene gel gene gel. Gel gel gel, korkma ya, korkma. Gel hop hop. Ve güm. Geberdim. İşte böyle geberirsin. Diğeri duruyor. Diğeri hala duruyor arkadaşlar. Bakın. Yok ah ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor? Geber lan, bu ne oğlum? Bir dakika, buralar bu arada kırılmıyormuş harbiden. Neyse. Oğlum oha. Ve yok edildi. Fark ettiniz mi? İnanılmaz bir şekilde yok ettim onu. Tamamdır. Şimdi diğerini yok edeceğim. Üsttekini. Peki bu ne? O o o o büyülü bir şey bu. Çok büyülü bir şey. Üstteki şimdi şu oklayarak öldürelim şunu da. Oğlum sen nesin geliyorsun? Geber lan. Geber lan. Ah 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 öldürecek beni, öldürecek beni, öldürecek. Çok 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 vuruyor, çok vuruyor. Ne oldu? Çok fazla vuruyor alevleri. Tamam. Sorunumuz yok. Bam bam bam. Hadi. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi yaparız. Hadi. Bir dakika, kaç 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 kaçmam lazım biraz daha. Şimdi hadi. Hadi son bir kez daha vurdum mu? Bitti işi. Bitti işi. Bam bam ve bam. Ölmedi lan. Ölmedi lan. Bir dakika. Hop. Geçmiş olsun. Bitti bu daha. Evet. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak peki? Evet tamam, bu, bunu öldürdüm. Tamam, her yer patladı. Şimdi oh, orada bir şeyler var mı? Bir dakika, or orada bir şeyler var. Arkadaşlar umarım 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 o asaları bu, burada bulmuşumdur. Hadi hadi. Şimdi bunu bir atalım, bunu gönderelim şunu bir. Yes! Ciddi misin sen, ciddi misin? Bir saniye bir saniye.
Oha! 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 Allah Allah, şunu al şunu al şunu. Bir dakika, yüz üstte başka var mı? Yok sanırım, bir saniye yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkınca bir bakayım. Bu ne bu arada? Katalizet redstone, tamam. Şimdi hemen bloklarımızı alalım. Önceki bölümlerden kalma. Envanterimde bırakmışım bunları da. Hemen çık yukarı, çık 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 çık. Nerede? Aa burada burada tamam. Şimdi şu blokları at bir, gereksiz artık bunlar ve aldım. Aldım. Bunu taksam mesela ne olur şimdi? Vallahi billahi güçlerim geldi. Vallahi billahi güçlerim geldi. Bir dakika. Şimdi şöyle bir gelelim arkadaşlar ve aa, aa şu anda arkadaşlar Arcane rünün yok diyor. Tamam. Arcane rün. Peki sen ne istiyorsun? Frost rünün yok diyor. Peki sen? Fire rünü yok diyor. Bir dakika. Bu rünleri nereden bulabiliriz peki? Onları bir öğrenmemiz lazım. Şöyle bir gezelim. Belki buranın etrafında bulabiliriz arkadaşlar şu rünleri. Mesela şu sandıkta var mıdır ki acaba? Şöyle bir bakalım. Bak şurada bir tane sandık vardı. Oraya bir bakalım. Oo lan bu ne? Ana. Aa tamam, yaparız. Yaparız. Yaparız arkadaşlar. Bu bizim işimiz harbiden. Bu ne peki? Abi çok garip şeyler var. Neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bam ve lan dur dur dur. Patladık arkadaşlar, neyse. Şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Redstone çift falan var. Gereksiz. Şöyle bir şuraya açalım. Bakalım. Burada ne var? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey? üç diyor. üç sıfır. Bu da dört. Oo anladım. Bir dakika, şifre mi istiyor bu bizden? Burayı bir kıra-, kırsak ne olur? T N T varmış burada. Oha ses geliyor. Burada ne ses geliyor? <gasps> Bu ne oğlum? Bir dakika. Ben ne diyorum? Buradan ne sesi geliyor? Burada yaratıklar varmış. Hatta dur neyse onu şu anlık bir bırakalım arkadaşlar. Hop şöyle şunları bir gebertelim. Gebertelim. Tamamdır. Geberdi. Yemeği de bir yiyelim. Bunun içinde var mıdır be? Şöyle bir bakalım ve ciddi olamazsın, varmış burada arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan boş şeyleri nelere atabiliriz? Bunun neymiş bu arada? Clash of Duality. Buna gerek yok arkadaşlar valla. Şunu bir atalım. Sonra başka. Oo X P. Oha kaç X P verecek bu tanesine? Fazla vermedi. Of vermiş vermiş arkadaşlar. Fazla vermiş. Şimdi şöyle bir gelelim. Bu Arcane'i buraya mı takıyoruz? Aynen buraya takıyoruz. Şimdi bu ne işimize yarayacak bizim? Lan bunları mı kullanabiliyoruz? Yo hayır kullanamıyoruz, izin vermedi. Tam o zaman bunu böyle yapacağız. Bunu böyle kullanabiliyoruz. Bam. Oha. Oha. Bir dakika. Şöyle bir tane de kullanalım. Oğlum çok iyi lan. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bunu öğrenmemiz lazım. Bunu acil öğrenelim ve bir dakika Dark yazıyor. Kara büyü lan bu, harbiden kara büyü. Oha ciddi olamazsın. Bir dakika şöyle bir aşağı doğru inelim. Burada yer var sanırım. Aynen öyle. Hatta ben şöyle bir şey mi yapsam? Bir saniye arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapıyorum. Tamamdır. Ya ben ya niye nasıl yapamadım ya? Ee, burada ne var? Burada bir yer var. Burada bir gidelim. Olmazsa kazarak yukarı doğru çıkacağım. Kazarak da çıkabilir miyim? Hiçbir fikrim yok ya. Mesela bu ne? Bam bam. Şöyle zıplasam zıplaya zıplaya gitsem hiçbir şey olmuyor. Tamam gidelim şöyle. Lan lan korktum bir an. Hayır işte yapma bunu ya. Ya yapma ya yapma ya. Hayır ya. Hayır ya. Geber geber. Oğlum gelin lan buraya. Gelin lan buraya. üçe üçü deniyorum şu anda arkadaşlar. Ne oluyor? Oğlum. Oha oha. Bir dakika bir şeyler oluyor şu anda arkadaşlar. Ee, ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim. Yemeği bir yemem lazım. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Şöyle bir hapur hapur yiyelim. Yoksa öleceğim ben. Lan geber lan oğlum, yakınıma giriyor bir de. Hop geber. Son anda kılıçla işini bitirdim de bu ne kadar zor bir şeymiş arkadaşlar. Bir dakika bu sandıkta neler var? Bu sandıkta bir şey yok. O zaman ben şuranın yukarıda çıkış yolunu bir bulayım arkadaşlar. Sonra da ben bir videoyu başlatayım. Vallahi şu anda burayı çalmayı başardık. Buraya bassam ne olur mesela? Hiçbir şey olmuyor. Tamam. Başardık yani, artık kara büyü asamız var. İnanılmaz iyi. Tamam. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Dediğim gibi ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar ilk giriş yaptığımız yerden çıkmayı denedim ve oldu, çalıştı. Vallahi çıkabildim de benim kaskım kırılmış ha. Oha.
Neyse gidelim arkadaşlar şöyle şehrimize doğru tekrardan. Şimdi şehrimiz demişim, köyümüze köyümüze pardon evimize, ne köyü ne şehri. <laughs> Aa, arkadaşlar tamam ben gideyim geleyim. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Kalplerimiz hardcore olmuş. <laughs> Kalplerimiz hardcore olmuş arkadaşlar. Vallahi şu anda çok korkmuyor değilim. Onlara saldıracağım. Evet biraz diz çöktürmeye çalışacağım. Ama eğer ki eğer ki öyle gelip de ölürsem çok sıkıntı olur. Ve şu bu ne lan? Oo, güç dört ve güç resistans dört mü? Oha! Demek ki o yüzden he arkadaşlar, çünkü o bizim kara büyücülerin ölme sebepleri böyle normal şeyler değildi. Ya birbirleriyle savaşta öldüler ya da arkadaşlar direkt böyle endin boşluğuna düşen vardı, o vardı, bu vardı. Vallahi garip ya. Bu yüzdenmiş demek ki. Anladım tamam arkadaşlar, şimdi geldik geldik. Şöyle bir şuraya bir konalım.
Geldi geldi adam geldi. Adam geldi adam geldi.
Tamam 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 Adem geldi. Lan durun lan.
Geldi geldi adam geldi.
Tamam tamam. Ayrıl ayrıl ayrıl. Ayrıl.
Bakın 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 konuşuyorlar orada, bakın arkadaşlar.
Zor durumdayız. Bak her an bize saldırabilir Adem, ona göre.
Oğlum siz hepiniz de şirket lan.
Ne yapıyorsunuz?
Ne diyor?
Ne yapıyorsunuz?
Dövün lan şunu biraz.
Saldırmayacağım,
Ne oluyor?
La, lan.
durun durun, ne yapıyorsunuz? Dur lan, sesim kapalıymış.
Aa.
Oyalayın bunu.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aa Adem.
Ulan
O ne oğlum?
Sen ne yapıyorsun orada?
Adem ne işin var orada?
Oğlum şurada bir şey.
Nasıl gidiyor gününüz?
Adem.
Oğlum.
Hı.
Oyalayın şunu.
Oyalayın şunu diyor bak.
Ee,
Sen ne yapıyorsun burada? Nasıl izinsiz girdin köyümüze?
İzinsiz mi girdim? İzinsiz girmedim lan. Sen, sen bir dursan Emir.
Bir, bir, bir,
Ah!
Emir dur sen bir.
bir dakika.
lan.
Sen de dur.
Bir dakika.
Ne oluyor?
O asayı nasıl aldın?
Sen de dur. Sen de. Sen de dur. Sen de dur.
Bir dakika. O asayı nasıl aldın?
Ne oluyor oğlum dışarıda?
Oğlum ne yapıyor bu?
Alırım lan ben. Şu gücümü
Ne oluyor
Aa.
açayım ben hemen.
dışarıda?
Oğlum susun lan artık burası. Bakın beyler beyler bir şey diyeceğim.
Ne diyorsun lan?
Lan.
Lan dur lan yerinde.
İndirin şunu.
İmparatorum istediğimiz asayı almış.
Bam.
İndirin şunu.
Bir dakika bir dakika. Rün bitti arkadaşlar,
İndirin şunu oradan.
Bir dakika, bir dakika.
rün bitti. Arcane
Alın şunu, alın şunu, al şunu.
İmparatorum bizim
Asker al şunu,
Arcane'i değiştirmem lazım.
iste
al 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 al.
Oh, oh, oh.
Alın şunu, al şunu, al şunu, al al
Ründe
bizim istediğimiz asayı
al.
arcade'i az kalmış.
almış.
Ben şöyle bir değiştireyim.
Bizim iste... Oğlum ondan o asayı ne olursa olsun almak zorundayız ha. Bak, bak kafasını görüyorum, bak bak. Nişancılığı izle.
Tamam.
Hop. Oğlum ok gitmiyor lan.
Oğlum bir dur lan.
Bir
Bam.
Ne ne duru?
dakika.
Adem o, o asayı bize ver Adem.
Oha. Aha.
Bam. Lan nasıl vuramadım ben sana?
Aha.
Al lan.
Aa! Oğlum
İmparatorum
Al lan.
vuramadım.
geri çekilin. Size bir şey olmaz.
Ah, oklayın lan şunu.
Ah!
Bizim de
Oklayın lan şunu diyor.
Allah.
oraya, bizim de oraya çıkmamız
Oklayın lan.
Oha köylü korudu beni.
gerekiyor. Aşağıdan hiçbir şey
Köylü korudu beni.
Bekleyin oğlum siz. Bekleyin siz, bekleyin.
yapamayız.
Yukarı çıkmamız lazım.
Oklayın lan.
Oğlum bize saldırmak ne demek lan? Oğlum buraların
Gidiyor.
Size saldırmak ne demek lan diyor.
kralı.
Oğlum buranın kralı ben olacağım. Burayı ele geçirene kadar durmayacağım. Bekleyin oğlum siz, bekleyin. Şu an hala rünüm var arkadaşlar. Bu rünler çok lazımmış.
Havada vur, havada vur, havada vur.
Havada vurma oğlum.
İndir, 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 indir.
Bekleyin oğlum siz. Ben ben gelirim şöyle kenara.
İndir, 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 indir. <laughs> Baba yakın.
Beyler bakın. Bak ok atıyorlar hala. Ok mu alıyorsun?
Tamam dur, bu atma, dur, dur, tamam dur.
Al al ok ok. Al sana da konuşma yapacağız.
Durun, durun, tamam dur.
Konuşma. Dur lan.
Atma, atma, dur, dur, konuş, dur lan.
Lan dur. <laughs> Şimdi.
Tamam dur, dur. Derdini anlat. Niye saldırıyorsun?
Lan hava balonunda.
Niye saldırıyorsun bize?
Şimdi siz bana hatırlıyorsanız en son ne olmuştu?
Gel gel, asker gel gel gel. Heh.
En son ne olmuş hatırlayın. Hatırla hatırla hatırla.
Sen bize ihanet etmiştin.
Sen bizi ihanet etmiştin evet.
Konuş.
İhanet mi etmiştim? Evet.
Tamam dur, sıkma sıkma bir dur.
İhanet etmiştim.
<laughs> Ah, manyak bu da.
Ama şu an anlaşmamız şu olacak, tamam mı?
<laughs>
Beni bırakacaksınız.
Ne istiyorsun?
Bundan sonra ben buranın büyücüsüyüm.
Evet.
Tamam lan. He?
Sana nasıl
Hayır.
Ne?
güveneceğiz? Sana nasıl
Bir dakika durun.
Kabul
güveneceğiz?
Tamam mı?
etmiyorum.
Asker dur. As Oğlum
Kabul etmiyorum.
Sana,
sen hayırdır?
Oğlum sen
Dur.
sana nasıl
Sen benim
hayırdır lan?
Konuşacağız.
güveneceğiz Adem?
krallığımı yok ettin.
Sana nasıl güveneceğiz?
Kral asker dur lan. Konuşmayın.
Lan Kero sen de sus be, buranın kölesi olmuşsun.
Biz ikimiz halledeceğiz.
Allah Allah.
Halledeceğiz. Emir ne
Kölesi
Kero sakin ol.
yapıyorsun?
değilim la. Ben kralı olacağım buranın.
Emir ne yapıyorsun oğlum? Dur bir dur. Bir dur.
Al lan.
Ben.
Aa!
Al lan sen de.
Ah!
Adem as
Al.
Aa!
Adem as Adem
Oğlum.
Ya basit büyülerle mi öldüreceğim bizi?
askerlerime sıkmayı bırak.
Basit büyüler mi?
Saldırın lan şu.
Oğlum bu mu basit büyü?
Saldır şuna.
Gel bakayım gel.
Saldır.
Hop.
Vurun vurun.
Gel bakayım.
Saldır.
Şöyle bir çık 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 çık.
Yaklaştırmayın.
Okla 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 okla.
Saldır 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 saldır.
Adem kaçma, gel buraya.
Saldır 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 saldır. Okla
Durun lan.
Elimizden
okla okla okla.
Dur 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 dur.
kurtulamayacaksın bu sefer. Oh, ne oluyor?
Geri çekilin, geri çekilin.
Aa tamam tamam dur lan.
O ne oluyor?
Çık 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 çık.
Geri çekilin.
O
Ne oluyor ne oluyor?
Kaç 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 kaç
ne?
Oğlum bana yaklaşmamı
kaç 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 kaç.
Ne oluyor?
öğretemedim lan size.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya, gel Kayra.
Tamam.
O ne?
Gel, senin
Sen
Tamam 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 dur.
işini bitireceğim.
gel buraya Adem. Bu sefer öleceksin. Sen öleceksin bu sefer.
Oğlum.
Sen öleceksin.
Neredeler bunlar?
Geber geber. Bunu oğlum çok fazla vuruyorum.
Koruyun koruyun.
Oha. Gel. Hop şöyle bir hazırlanayım.
Oğlum senle.
Ve Allah'ın rot.
Gel buraya.
Aa!
Kaç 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 kaç. Biraz yukarı doğru çıkmam lazım arkadaşlar. Hızlı koş koş.
Senin işini ben bitireceğim, gel buraya.
Sen bitireceksin.
Dur.
Ben bitireceğim aslı senin işini. Gel gel.
Adem uzlaşabiliriz. Adem uzlaşabiliriz.
Bam. Dur.
Adem uzlaşabiliriz.
Tüm tüm askerini bitireceğim bak. Askerler zaten beş dakikada bir gelebiliyor. Sen her zaman doğabiliyorsun. Dur dur bakayım. Ben senin askerlerini bir bitireyim. Oğlum. Oğlum dur lan.
Oğlum.
Lan dur.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Allah Allah.
Kaç. Tamam Adem.
Düzgün durun lan.
Adem.
Kara büyü asası var bak elimde.
Tamam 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 uzlaşabiliriz. Her yerin ok oldu zaten.
Ha?
Tamam dur konuşalım.
He?
Dur konuşalım.
Konuşalım.
Dur konuşalım bak.
Konuşalım.
Ha, tamam bırak onu.
Konuşalım.
Bırak onu, sakin ol.
Tamam konuşacağız.
Sakin ol.
Tamam konuşacağız.
Sakin ol.
Oğlum.
Aa!
Sen sen nesin lan?
<laughs> Dur asker dur bir asker bir dur.
Geber.
Tamam tamam. Tamam asker dur. Saldırmayın oğlum şuna. Tamam.
Tamam anlat.
Adem bak uzlaşabiliriz.
Hı. Tamam.
İstersen bizimle yaşayabilirsin. Arkama geçmezsen sevinirim.
Sizinle mi? Yok ben ben sizinle yaşamak istemiyorum.
Bizimle yaşayabilirsin. Benim
Ben buranın benim
Ah, ah, gel,
ya askerlerimi rahat bırak.
olmasını istiyorum.
Orası olamaz. Askerlerimi rahat bırak.
Lan bir dur lan sen de, bak seni bir yumruğunu öldürürüm bak. Dur dur.
O tamam tamam dur. Tamam sakin ol.
Dur.
Sakin ol. Sa- sakin ol.
Oğlum oğlum oğlum.
Sakin ol. <laughs> Sakin ol.
Bak delirteceksiniz abi. Bak Emir.
Tamam vurma. Bir dakika ben halledeceğim.
Emir.
Bir dakika dur bir.
Emir.
Tamam ben halledeceğim.
Emir.
Allah'ım yarabbim.
lan, lan, lan,
Emir.
Oğlum vurmayın şu adama.
Emir.
lan,
Gel
Lan vurmayın şu adama
lan.
buraya geber.
artık. A tamam dur.
Onlar artık bir beş dakika gelirler.
Dur.
Şimdi gel bakayım, anlaşma yapacağız gel.
Tamam.
Gel.
Tamam gel konuşacağız seninle gel.
Neyse intikamımı aldım artık, intikamım benimdir.
Gel. Tamam.
Ha güzel, kolaydı, kolaydınız bakın.
Bekle.
Burası.
Oğlum ben hala hayattayım. Gel dur. Kapat şunu.
Gel bakayım.
Gel.
Burası bundan sonra patlatılacak ve kullanılmayacak.
Nereye gidiyoruz? Ha?
Tamam mı?
Allah Allah.
Artık Keron krallığına mı geçersin?
O nedenmiş?
Ne yaparsın? Konuşma lan. Konuşma. O nedenmiş diyor.
Oğlum.
Ben buranın kralıyım lan artık.
Ben buranın kralı her zaman benim.
İstediğimi yaparım lan.
Hiçbir şey yapamazsın.
Kes lan sesini.
Her zaman benim buranın kralı. Hayır olmaz.
He olmaz mı?
Bur Burayı sana vermem.
O zaman ben kendim patlatırım. Ben kendim patlatırım.
Patlatamazsın. Gel buraya.
Oğlum bak sen iyice iyice zıvanadan çıktı. Gel bakayım gel.
Oha oha oha!
Gel bak, vurayım mı lan? Vurayım mı?
Oha oha oha.
Vurayım mı?
İşte <laughs> oha. Çok güçlü çıktı beyler. Abi lan asker neredesiniz?
Tabii çok güçlüyüm.
Kralınız ölüyor.
Tabii çok güçlüyüm. Al lan.
Oha dojladı. Oğlum dur.
Al al gel gel seni. Seni bırakmayacağım ben.
Ya çiçekler bile senden daha güçlü gel.
Ya sus be, kedileri bak, kedilere bir şey yapmak istemezdim ama bak görüyor musun?
Bak nişancılık desem bende var oğlum. Sen kimsin lan? Aa sen olmadan gel. Teke tek gel.
Ya bekle bekle. Asan olmadan gel diyor, bekle.
Erkek.
Sen sen şöyle bir gel bakayım ve bam!
Aa! Bir şey olmadı.
Geber.
Oğlum öyle kolay ölür müyüm ben?
Geber lan.
Allah ölüyorum dur.
Oğlum. Oğlum geber.
Ölürmüşüm. Ölürmüşüm. Dur. Adem kapa çeneni.
Şimdi ya benim kölem olacaksın ya da benim kölem olacaksın.
Pislik herif. Ne kölesi?
İkisinden birisini seç. İkisinden birisini seç.
Ben kimsenin köleli ol olmam.
İkisinden birisini seç.
Ne oldu lan?
Seç.
Asasız ne şey yapamadım mı? Hayır.
İki saniyen var.
Hayır.
İki saniyen var.
Hiçbir şey. Ol ölsem de olmam. Lan.
Tamam geliyorum o zaman. Öldürmeye geliyorum. Burası artık benim.
Ya saldı.
Buraya her geldiğinizde öldüreceğim.
Hayır.
Gel buraya gel.
Aa!
Gel gel gel.
Aa totemim bitti. Totem bitti.
Gel.
Totem bitmiş.
<laughs> Bye.
Totem bitmiş. Aa imdat.
Bye.
İmdat.
Gel buraya.
Asker.
Gel gel.
<laughs> İmdat oğlum Askerim.
Kaçamazsın Kaçamazsın.
Lan benim askerim yok muydu?
Kaçamazsın.
İmdat! İmdat!
Askerlerin gelmesi çok daha var.
Askerler neredesiniz?
Daha üç dakika falan var onların gelmesine.
Askerler neredesiniz? Askerler neredesiniz? İmdat asker!
<laughs> Of.
Ya git başımdan! Allah!
Bak hala benim özel güçlerim var ha.
Vuramadım.
Onları unuttun herhalde.
Asker hiçbir şey yapamaz.
He?
Aa!
He? Al lan. Oğlum.
Ben de nişancıyım oğlum, sen hayırdır?
Sen o nişancı olacaksın ne olacaksın?
Bak düşün.
Nişancı olunca ne oluyor arkadaşlar? Düşüneyim, ne düşüneyim?
Enderman sen saldır.
Gel düşüneceğiz. Gel düşüneceğiz. Gel gel gel.
Ya nereye gel git ya. Git.
Gel gel gel. Gel.
Rahat bırak beni. Asker neredesiniz?
Gel.
Asker neredesiniz?
Gel.
Aa!
Gel. Sen kime sesleniyorsun ha?
Aa!
Geber böyle geber. Çok konuştu bu arkadaşlar. Artık burası patlatılacak. Patlatılacak. Şöyle bir yukarı doğru bir çıkalım arkadaşlar. Burası yok edilecek var ya, şimdi hazır mısınız? O zaman bir büyü deneyeceğim. Bakalım acaba yapabilecek miyim? Eğer yapabilirsem şu anda bu kara büyü inanılmaz güçlü bir şeydir. O zaman yapıyorum. Deniyorum. Deniyorum ve attım. Lan patlıyor her yer lan, ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika, uzaklaşmam lazım. Her yer patlamaya başladı ve T N T'ler mi spamlandı orada? Bir sürü T N T spamlanmış arkadaşlar, şuna bakın. Oha oha yu. Şunlara bakın lan. Ben bu kadar güçlü olacağını tahmin etmiyordum. Demek ki T N T'ler yani kara büyü tarafından çalınabiliyor. Tam süper. Şöyle bir inelim arkadaşlar aşağıya, bir bakalım neler yaşıyor şu an burada. Lan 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 oyun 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 patlayacak oyun patlayacak oyun. Tam sorun yok. Oğlum yok oldu lan burası, yok edildi lan. Bir dakika, biraz kaçacağım biraz kaçacağım biraz kaçacağım. Şöyle bir ilerleyelim, mikrofonu da kapatayım da yanımızda birisi varsa duyulmasın arkadaşlar, şey yapmayalım. Şöyle bir ilerleyelim. Oğlum demir golemler falan havalarda uçuyor uçuyor. O kadar kasıyor ki şu an arkadaşlar oyun. Yapmasam mıydım be? Burayı kullanırdım ben. Şimdi Rod falan gelince ne diyecekler acaba? Oha. Bir dakika tekrar bir gidelim. Arkadaşlar bir etrafa bir bakalım. Belki burada bir yerdelerdir. Şöyle bir bakalım mesela kalenin içinde var mıdır? Kalenin içinde hiç kimse olamaz. Bir dakika şöyle bir ilerleyelim. Buralarda birileri var mıdır? Buralarda birileri yok. Oha her yer birbirine saçılmış ya. Bu ne oğlum? Aa, aa burada birileri var. Ne haber?
Ne olmuş lan buraya? La şurada Adem.
A- Adem.
Bir dakika bir dakika bir dakika, mikrofonu açmam lazım. Beyler nasılsınız?
Oğlum ne olmuş lan buraya? Ne yaptın lan sen buraya?
Ya sen, sen ne yaptın?
Sen ne yaptın? Sen niye böyle konuşuyorsun? Geber sen ne? Şimdi Rod dur bakayım.
Ya vurma çocuğa.
Nasılmış?
Heh.
Nasılmış beyler?
Lan vurma.
Oğlum susacağım mı?
Ben buraya
Susacağım mı? Polis mi çağırayım? Sus lan.
Tamam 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 tamam.
<laughs> polis çağır.
He? Mutlu musun? Oğlum sen düzgün dursanıza lan. Düzgün durun lan. Düzgün durmayı bilmiyor musunuz? Allah Allah. Bundan sonra benimle savaşmayacağını bilmelisin umarım.
Adem.
O zaman
Bunun intikamını alırım ben senden he. Söyleyeyim.
İntikamını alacaksın. Öyle mi? Al alabiliyorsun o zaman. Hadi bay bay geber. Geber sen de geber, şöyle gel bakayım gel. Bir dakika zırhımı giymem lazım ve kılıçla saldıracağım bunlar arkadaşlar. Hop geber. İkincisi gitti. Gel oğlum bak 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 bak. P V P'si de iyi bak bak bak. Vurmaya çalışıyor. Gel bakayım Emir sen de gebertiyorum. Vallahi geçmiş olsun. Klanları yok oldu. Her şey yok oldu. Ve artık kara büyücüyüz. Var ya ölene kadar şu anda inanılmaz iyi büyüler yapabiliriz ve şu anda üç tanesi üç tane kitapta duruyor. Hepsini deneyemedik. Gelin beraber size deneyelim hatta. Şimdi bu neymiş? Oo şey yetmiyormuş arkadaşlar, yokmuş. Şimdi bu ne? O ateş topu atıyor sanırım. Tamam. Şöyle deneyelim mesela. Bam. Ay ateş topu attı. Mesela bu ne? Oo güzelmiş bu da. Tamam bir dakika. Oğlum bir durun be. Durun. Bir de bu ne? O etrafı yakıyor bu da. Tamam. Bu dört de sanırım arkadaşlar kendimize güç falan veriyoruz. Garip bir şey valla. Bu güçler çok garip ama mükemmel güçler. Neyse o zaman şöyle bir yukarı doğru çıkalım ve videomuzun sonuna gelelim. Eğer ki daha çok böyle videolarımızı istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi çok uğraşıyoruz videolar için arkadaşlar. İnanılmaz böyle saatlerim gidiyor. Gördüğünüz zaten o daha o yerden çıkabilmek için, ilk videonun başındaki yerden çıkabilmek için ben normalde bir saat uğraştım ama siz tabii ki de on on beş dakika olarak göreceksiniz orayı. Neyse, fazla tutmaya gerek yok. Sağdan soldan çıkan karta tıklayarak diyecektim. Aşağıdan arkadaşlar L F N Shop'a gidebilirsiniz. Üstten de arkadaşlar diğer videolarıma bakabilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.